Boyoz, İzmir'e özgü ve İzmir damak tadıyla özdeşleşmiş, Türkiye'nin başka yerlerinde çoğu kez ya sadece ismi bilinen ya da ismi bile bilinmeyen yağlı un da denen özgün bir hamur işidir. Başka yerde bulunmadığı veya hakikisi yapılmadığı için boyozun gurbetteki İzmirliler için özel bir anlamı vardır. Boyozu İzmir mutfağında 1492 sonrasında İspanya'dan kovularak İzmir'e yerleşen Sefarad Yahudi toplumunun kazandırdığı konusunda bütün kaynaklar hemfikirdir. Yine İspanyol kültürünün uzantıları olan Arjantin, Şili, Peru, Meksika gibi ülkelerde de özellikle Sefarad kökenli nüfus grupları arasında ve özellikle peynirli ve ıspanaklı türleri sıklıkla hazırlanmakla ve beğeniyle tüketilmektedir. Boyozun ilk çıkışını atık hamur malzemesinin değerlendirilmesine bağlayan kaynaklar bulunmaktadır. Boyoz ismi de neredeyse kesin surette İspanyolca bolos, bohça kelimesinden türetilmiştir. İzmir dışında hiçbir şehirde ticari olarak piyasaya sunulmadığından İzmir'in böreği olmuştur. Rivayete göre İzmir'de boyozun en iyisini boyozcu Avram Usta yapmış. O öldükten sonra İzmir'de boyozlar Avram Usta'nın boyozu adı altında satılmaya devam etmişti. Günümüzde ise İzmir'in hemen hemen her ilçe ve semtinde boyozun imalatı ve satışı devam etmektedir. Ne diyelim, 2 yumurta, 4 boyoz, bir de sıcak çay. Afiyet olsun.